Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün sizinle çok lezzetli, çok pratik ve çok az malzemeli, hatta ekonomik güzel bir çorba yapacağız. Kış aylarının vazgeçilmezi çok lezzetli bir çorbadır bu. Ben çok çok severim. Yeşil mercimeğimi her zaman haşlanmış olarak buzlukta bulundururum ve ne zaman ne yemek yapacağımı bilmesem hemen bu yemeğe başvururum. Hem yemek olarak hem de çorba olarak tüketebilirsiniz. Bir tane küçük soğanı çok olabildiğince minik minik doğradım. Az bir yağda şöyle bir çevireceğim. Soteledikten sonra üzerine salçasını ekleyeceğim. Salçanın kokusu iyice çıkıncaya kadar kavurmaya devam edeceğim. Daha sonra dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben biraz toz biber, biraz pul biber ve karabiber kullandım. Tuzunu da verdikten sonra suyunu ekledim. Dilerseniz evde et suyu veya kemik suyu varsa onu da kullanabilirsiniz. Hatta isterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Ben sade halini göstermek istedim. Kavrulan soğan ve salçanın üzerine mercimeğini ekliyoruz ve bir çimdik kadar, yani iki parmağınızın ucuna girecek kadar un ekliyorum ben. Suyu daha kıvamlı ve daha lezzetli görünsün diye. İsterseniz eklemek zorunda değilsiniz ama ekleyince çok daha güzel bir su kıvamı oluyor. Daha sonra biraz daha kavurup üzerine suyunu ekleyeceğim. Suyunu ekledikten sonra kaynamasını bekliyorum. Daha sonra da eriştelerini ekliyorum. Eriştelerini ekledikten sonra kapağını kapatıp erişteler yumuşayıncaya kadar tutuyorum. Zaten mercimekler haşlanmış. Sadece eriştelerin pişme süresi kadar bir pişme süresi var bu çorbanın. Ben biraz daha bol taneli ve kıvamlı yemek gibi seviyorum bu çorbayı. Siz nasıl istiyorsanız öyle pişirebilirsiniz. Ve servise hazırladığımda da üzerine biraz nane ve limon döküyorum. Bu çorbayı ilk defa ebe annem Fatma yengemin ellerinden içmiştim. Çok severek içmiştim. Çocuklarım, onun torunları, onun çocukları çok severek içerler. Ve ne zaman kışın evlerine gitsek herhangi bir yemeğin yanına da olsa bu yemekten pişirir mutlak. Çünkü kışın içi ısıtan güzel bir hissiyatı var bu çorbanın. Eğer denerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınızdır. Umarım siz de seversiniz ve umarım siz de denersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir küçük yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen takipte kalın.